Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kral Katil oynuyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kralı öldüreceğiz. Ve biz kral olacağız yerine. Arkadaşlar ya tam bırakacakken yakalandım ya. Arkadaşlar tamam tamam tamam. Bir daha bir daha olsun. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Krala bak ya. Bir türlü kralın yerine geçemedim arkadaşlar. Ama yapacağız. Yapacağız arkadaşlar. Ne bakıyorsun abicim sen? Geçeceğim arkadaşlar o kralın yerine. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar yapamadık ya. Gidip gidip duruyoruz. Niye bakıyorsun? Niye bakıyorsun? Yapamadık arkadaşlar işte yine. Ne bakıyorsun sen? Çok sık bakmaya başladı arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala bir şey yapamadık. Ya yuh ya. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz olsun. Yapamadık bir türlü ya. Çok sinirlendim. Bakma. Tamam. Tamam. İyi gidiyorum. Ya yuh ya arkadaşlar ben ayarlara gireceğim. Ayarlar sekmesine gireceğim. Bir daha girsin de şu oyuna be. Ayarlar. Tamam. Arkadaşlar yapamadım bir türlü ya şu şeyi de. Adamı da bir öldüremedik. Bakma. Bakma. Arkadaşlar bakacak kesin. Bakacak, korkuyorum. Hadi bir saplayayım şunu. Hadi. Hadi. Yaptık arkadaşlar. Öldürdük. Kralı bitirdik arkadaşlar işini. Kralın işini bitirdik. Bakacağız arkadaşlar. Ben seni görmüyor musun sandın ha? Bundan sonra kralız. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar adam iyi kaçıyor. Ya nasıl durdun? Arkadaşlar tam bu anda yakalayamadık. Ya yuh ya.
Kaybettik. Ulan ben ne uğraştım o kralı öldürmek için. Bak bir de bakıyor ya. Hadi hadi. Hadi. Zaman hızlı ilerlesin. Arkadaşlar yapamıyoruz ya. Yapamıyoruz ya. Kaplan ne yapıyor burada Allah Allah. Arkadaşlar şimdi işini bitireceğim o kralın, göreceksiniz. Ben çünkü yaparım. Ben yapamayacağım kesin bakın. Böyle dedim ya. Arkadaşlar ya. Kahretmesin. Ben bir yapamıyorum şu bölümleri ya. Hiç hiç yapamıyorum ya. Kesin bu videoyu kimse izlemeyecek bunun yüzünden. Ya yuh lan yuh. Oğlum yuh. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Gel lan seni bir bitireyim de. Ya yok, <laughs> ağlamak istiyorum. Arkadaşlar ya. Bekleyin, ben bir daha şunu değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey anlamadım, ne yaptım bilmiyorum. Öl artık ya, öl. Korkuyorum. Dönecek bakacak arkadaşlar. Bakacak. Son anda. Ya Allah kral. Ya kral ya. Allah cezanı vermesin senin. Gel buraya. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Çek çek bıçağı direkt. Arkasında yine bakar bu adam. Bak gözü kayıyor bak. Gözü kayıyor arkadaşlar. Elimi her an çekmeye hazır olmam lazım. Arkadaşlar. Gel ya. <laughs> Ya tam saplayacaktık ya. Böyle bir şey yok. Hiç kazanamadık ya. Ben bu videoyu çekmesem daha mı iyi acaba? Sen biteceksin. Arkadaşlar hiç başka bölümler... Ya oynamıyorum ya. Senin oyununu oynamıyorum. Oynamıyorum. Böyle oyna... Ya of. Öf öf öf. Çok sıkıntılı arkadaşlar. Bakın çok çabuk bakıyor ya. Bak gözünü kaydırıyor arkaya doğru. Ne bakıyorsun? Ne var? Benim beğenmedin. Benim beğenmedin kral. Tipim mi çirkin? Ya hayır. Yeter. Ya böyle oyun olmaz olsun ya arkadaşlar. Hiç beğenmeyeceksiniz büyük ihtimalle. Ama tarihe geçtim. Sürekli kaybetme rekorunu kırdım. Ya oynamam ya. Arkadaşlar böyle oyun... Tamam arkadaşlar son el bak son el. Ay son el değil de yani oynayacağız ya, yapacağım ben bunu. Yapacağım.
5 saniyeden 5 saniyeyim de koy dedim. Hadi. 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 İndirdik. Arkadaşlar öksürdüğünde basıyor bu adam. Ya ben elimi çektim. Ben elimi çektim. Ben elimi çektim ya. Ölmüyor bu adam, ölümsüz. Arkadaşlar açık ve net söylüyorum, bu son elim. Bu son elim arkadaşlar. Hiç kaybettik zaten ya. Bu maç gitti ya. Gitti arkadaşlar. Kaybedeceğiz. Öksürdüğünde salacağım. Ya <laughs> arkadaşlar bir kez kral olamadım ya. Tamam, bu kez ölürsem başka oynamıyorum. Bu son elim. Al sen gününü görecek. Hayır <laughs> arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu kadar beceriksizlik yeter. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.